Anne, Doğa nasıl yapıştırıyor ama lafları.
Ben ona bir yapıştıracağım.
Ay vallahi çok iyi olur. Takribi ne zaman yapıştırırsın?
Kızım sana da eğlence çıktı.
Anneciğim ne eğlencesi olur mu öyle şey? Üzüntüden ne yaptım biliyor muyum? Ama Doğa da her lafı dalıyor. Allah'tan sen cevabını veriyorsun. O şimdi olan her şeyi teyzesine yetiştiriyordur.
Gitsin yetiştirsin. Yetiştirsin ki o kadın gerçekleri görsün, öğrensin.
Anne vallahi sende de çelik gibi sinir var. Bir iki cinnetle atlattın zor günleri. Şimdi ilk başlardaki gibi değilsin.
Kızım sen oturup beni mi inceliyorsun?
Anneciğim inceliyorum tabii. Ya bir takım tespitler yapıyorum. Mesela bir erkeğin kalbine giden yol midesinden değil, poposundan geçer.
Tövbe estağfurullah. O ne demek öyle kızım?
Yani vallahi da billahi de öyle. Ya poposuna tekmeyi bir atıyorsun, hop kalbine baş köşedesin. E sen de artık evine dön deyip durma. Ya alevli bir ömür geçer mi? Ya bak bırakıp gitti. Ya babamın dönmesi an meselesi.
Ay yeter Nilay, vallahi içim şişti.
O zaman doğaya dönelim.
Aa, hasbinallah ve nimel vekil. Sen de bir konuşasın tuttu yani. Of.
Ama anne ben dedikodusuz yaşayamam. Anne.